Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Kombi'de F otuz üç hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Arçelik F otuz üç arıza kodu. Bu kod kombinizin sıcak su sensörüne sorun oluştuğunu gösterir. Bu durumda kombinizden sıcak su alamazsınız. Sensör tamiri ya da değişimi gerekebilir ya da sensör kablolarında kopukluk veya kısa devre oluşmuş olabilir. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa reset butonu yardımıyla resetleyip yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Yine, e, kombinizin hata kodu ekranında F otuz üç yazısını görüyorsanız vakit kaybetmeden Arçelik kombi yetkili servislerini çağırın. Onlar arızanın tespiti ve çözümü konusunda yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.